Masal Diyarı.
Bir zamanlar masalsı bir ormanda küçük prenses Lina ve en yakın arkadaşı sincap Milo yaşardı.
Her gün birlikte oyun oynar, kahkahaları ormana yayılırdı.
Bir gün gökyüzü kararınca ormana gizemli bir gölge düştü. Kötü kalpli bir büyücü ormanın kalbindeki ışığı çalmıştı. Işık olmadan orman solmaya başladı. Cesurca karar verdiler. Kaybolan ışığı geri getireceklerdi. Yolları sisli ve gizemli bir gölün kıyısına çıktı. Gölde konuşan sevimli bir kurbağa onlara yardım teklif etti. Kurbağa onlara sihirli bir pusula verdi. Pusula onları karanlık dağlara yönlendirdi. Dağın zirvesinde rüzgar fırtına gibi esiyordu. Ama Lina yılmadı, cesur adımlarla ilerledi. Sonunda büyücünün karanlık kulesine ulaştılar. Kulenin kapısını Milo açmayı başardı. İçeride ışığı parlayan küreyi buldular. Tam o sırada büyücü karşılarına çıktı. Ama Lina cesurca dedi ki, "Bu ışık ormana aittir." Milo büyücünün şapkasını kaptı ve dikkatini dağıttı. Lina ışığı aldı ve ormana geri götürdü. Işık geri dönünce orman yeniden canlandı, herkes sevinçle kutladı.
Eğer bu videoyu beğenirsen seninle bir gün masal diyarını dolaşabiliriz.